Bir döviz bürosundan dolar alıp satmışsınızdır muhakkak. Henüz böyle bir tecrübeniz olmadıysa da hiçbir şey için geç değil. Şimdi bu sese kulak verin. Döviz kurlarındaki her hareket sizin için bir yatırım fırsatı olabilir. Bu yüzden küçük ve büyük her boyuttaki yatırımcı dövizde beklentilerine göre işlem yapabiliyor. Döviz bürolarında yapılan işlemler dahil, merkez bankalarından sigorta şirketlerine, bireysel katılımcılardan uluslararası şirketlere kadar çok sayıda kurumsal ve bireysel katılımcının bulunduğu ve tüm para birimlerinin alım satımının yapıldığı devasa piyasaya Forex piyasası diyoruz. Örneğin doların Türk lirası karşısında değer kazanıp yükseleceğini düşündüğünüzde dolar alıp, düşeceğini düşündüğünüzde dolar satıyorsanız aslında siz zaten bu işi biliyorsunuz demektir. Ama bir farkla. Forex'te tüm bu işlemleri döviz bürosuna gitmeden bilgisayar başında dolar Türk lirası paritesinde işlem gerçekleştirerek yapabiliyorsunuz. Büyük kolaylık, öyle değil mi? Bu sayede hiçbir yatırım fırsatını kaçırmıyorsunuz. G C M Forex'in işlem platformları tüm para birimleri, hatta altın, gümüş ve petrol işlemlerinizi dünyanın her yerinde mobil cihazlarda dahil olmak üzere yapabilmenizi sağlıyor. Peki Forex'te nasıl para kazanılır? Aynen tahmin ettiğiniz gibi. Döviz bürosundan dolar kuru iki lirayken yirmi bin liraya aldığınız on bin doları kur iki virgül ona yükselince yirmi bir bin liraya sattığınızda bin lira kar edersiniz. Forex'te bunu yerinizden kalkmadan analizleri ve istatistikleri inceleyerek daha bilinçli, dolayısıyla daha avantajlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Forex'in bugüne kadar bildiğiniz döviz alım satımından farkı ne derseniz, Forex'teki kaldıraç imkanıyla aynı kazancı yüzde bir yatırımla yapmanız mümkün. Yanlış duymadınız. yüzde bir. Yani önceki örnekle yirmi bin lira yerine iki yüz liralık alımla bin lira kazanmış olursunuz. Çünkü Forex piyasasında paranız yüz kat daha değerlidir. Peki güzel de ya kurlarda düşüş bekliyorsanız? Forex'te yatırımınızı hem alım yönünde hem de satım yönünde yapabilirsiniz. Bu sayede döviz kurları ya da altın veya petrol fiyatları düşerken de para kazanma imkanınız olur. Bu arada siz hiç gece on ikide açık bir döviz bürosu gördünüz mü? Forex piyasalarında hafta içi beş gün yirmi dört saat işlem yapabilirsiniz. Bu sayede yurt dışı piyasalardaki gelişmelere göre yatırımınızı yirmi dört saat yönlendirebilirsiniz. Peki bu işlemler ne kadar güvenli? G C M Forex, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından denetlenir. Ayrıca yatırımlarınızı Takasbank'ta sizin adınıza saklar. G C M Forex, yüksek teknolojik altyapıyla donatılmış işlem platformlarına sahiptir. Forex kolaylığı G C M ile hayatınızın her alanında. WebTrader, MetaTrader, mobil platformlar ve daha fazlası. Analiz araçları, veriler, haberler, kesintisiz destek ve ücretsiz eğitimler. Parmağınızın dokunduğu her teknoloji kesintisiz Forex piyasası. Siz nerede? Yatırımlarınız orada. Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu G C M Forex ile keşfedin.